Selamünaleyküm arkadaşlar. Dikab Alan Savunması kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıkıh tarihi dersini işleyeceğiz. Derse başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Videonun açıklama kısmında bir link paylaştık. O linke tıklayarak sizler için hazırlamış olduğumuz video ders notuna ulaşabilirsiniz. Hemen derse dönecek olursak, fıkıh tarihini beş ayrı dönemde inceliyoruz. Bunlardan ilki doğuş dönemi. Peygamber Efendimiz döneminden bahsedeceğiz yani. Fıkhın doğuşunu, gelişmesini inceleyeceğiz. Ardından fıkhın kuruluş dönemini, sahabe ve tabiun dönemine denk gelen kısmı inceleyeceğiz. Fıkhın ilerleme sürecinden bahsedeceğiz. Ve üçüncü olarak müçtehit imamlar dönemi. Biz buraya fıkhın altın çağı diyeceğiz. Dört mezhep imamından bahsedeceğiz burada. Yaşayan, yaşamayan sünni mezheplerden ve harici ve Şia'nın yaşayan mezheplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Dördüncü olarak taklit dönemi dediğimiz mezhep merkezli döneme geçeceğiz. Son olarak ise yeni dönem diyeceğimiz, mecelleden bahsedeceğimiz, kanunlaştırma hareketlerinden bahsedeceğimiz dönemi bitirip fıkıh tarihini sonlandıracağız. İlk olarak fıkhın doğuş dönemine baktığımızda Peygamber Efendimizin dönemi dedik. Peygamber Efendimizin döneminde şunu biliyoruz. Mekke döneminde fıkhi hükümler az. Daha çok inanç ve ahlaki konulara ağırlık verilmişti bu dönemde. Ama Medine döneminde ise yeni oluşan İslam toplumunun temel esaslarını fıkıh belirleyecek. Zekat, oruç, hac gibi ibadetler emredilirken içki, faiz gibi yasaklar da bu dönemde yürürlüğe girmeye başlayacak arkadaşlar. Peygamber Efendimiz dönemine baktığımız zaman fıkhın kaynağını iki olarak görürüz. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim, ikinci olarak ise sünneti görüyoruz. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz ashabını her zaman Kur'an ve sünnette bulunmayan konularda da içtihada teşvik ediyor. Peygamber Efendimiz döneminde fıkıh için teşri, tedric, teysir, nesih ilkelerinden bahsedebiliriz. Teşri dediğimiz olay hüküm koymadır. Bu dönemde teşri yani hüküm koyma yetkisi kimdedir? Allah'ta ve Resulündedir. Tedriç dediğimiz olay ise hükümlerin birden değil de derece derece aşamalı bir şekilde konulmasıdır. Bunun en bariz örneği de içkinin yasaklanma sürecidir arkadaşlar. Teysir dediğimiz olay da kolaylık ilkesidir. İslam dini insanın gücünü aşan hiçbir şeyi emretmiyor. Buna örnek olarak abdesti verebiliriz. Abdest için su bulamayan bir kişiye illa su bulacaksın diye bir zorlama yok. Eğer su bulunmuyorsa teyemmüm gibi kolaylaştırıcı hükümler de sunuluyor. Nesih dediğimiz ilkeye baktığımızda ise daha önce konan bir hüküm Sonradan gelen yeni bir hüküm tarafından yürürlükten kaldırılması. Ama nesihte şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Nesih sadece Peygamber Efendimiz döneminde uygulanmıştır. Mesela buna örnek olarak Peygamber Efendimiz ilk zamanlarda kabir ziyaretini yasaklamıştı. Ama sonradan müsaade etmiş arkadaşlar. Bu da nesihe bir örnektir. Burada en önemli bilmemiz gereken şey ise Peygamber Efendimiz kendisine sorulan dini soruları cevaplamış ve insanların sorunlarını çözmüştür. Sorunun çözümü direkt bizzat Peygamber Efendimiz tarafından yapıldığı için farklı görüşler olmuyor. Tabi Peygamber Efendimizin bulunmadığı yerlerde bazı sahabiler fetva verdi mi? Verdi. Ama bir hata, bir farklılık olsaydı Peygamber Efendimiz zaten düzelteceği için farklı görüşler ortaya çıkmamıştır. İkinci olarak kuruluş döneminden bahsedelim. Sahabe ve tabiun döneminden bahsedeceğiz. Arkadaşlar sahabe dönemi dediğimiz dört halife dönemi ve Emevilerin başını kapsıyor. Tabiun dönemi de Emevilerin başından Emevilerin sonuna kadar kapsayan kısım. Yani kuruluş dönemini ele aldığımızda dört halife döneminden Emevilerin sonuna kadar geçenki süreci alacağız. Bu dönemde Kur'an ve sünnetin yanında arkadaşlar içtihat denilen bir şey çıktı ortaya. Bu da hukukun kaynağı haline geldi. Sahabeler kendileri içtihat yapmak yerine de birleşerek, toplu hale gelerek şura yoluyla birlikte içtihat yapmayı tercih etmişlerdir ve bundan dolayı sahabe icması ortaya çıkmıştır. Sahabe icması dediğimiz olay tüm fakih sahabeler bir araya geliyor. Bir sorun varsa o konu üzerinde tartışılıyor ve ortak bir hüküm ortaya çıkarılıyor arkadaşlar. Fıkıh açısından sahabe döneminin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar İslam devletinin sınırları genişledi ve farklı kültürlerle karşılaşıldığı için yeni meseleler ortaya çıkıyor. Ve bu meseleler neyle çözümleniyor? İçtihat yoluyla arkadaşlar. Aynı zamanda sahabe döneminde henüz meydana gelmemiş olaylar hakkında bir fetva, bir hüküm olmuyor. Biz bu meydana gelmemiş olaylar hakkında içtihat yapılma olayına farazi içtihat diyoruz ve sahabe döneminde farazi içtihat uygulanmamıştır. Aynı zamanda bu dönemde fıkhi kararlar hep birlikte alındığı için hükümler herkesi bağlıyor ve eğer yönetim bu hükümlere uymazsa halk karşı çıkıp görüşlerini bildirebiliyorlardı. Hazreti Osman zamanına kadar kararlar şura yoluyla hep birlikte istişare yoluyla ittifakla alınmıştır arkadaşlar. O zaman sahabe döneminde şura ve istişareye oldukça önem veriliyordu diyebiliriz. Tabi bazı bölgelerde bazı sahabeler fıkıh alanında öne çıkıyor. Mesela Mekke'de İbn Abbas, Medine'de ise Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Ömer gibi sahabeler öne çıkıyor. Kufe'de ise Abdullah bin Mesud öne çıkacak. Tabiun dönemine geldiğimizde ise Tabiun döneminde fıkıh ne dedik? Emeviler döneminin başından Emevilerin sonuna kadar geçenki süreçti. Bu dönemde sahabenin yetiştirmiş olduğu tabiin fakihleri dini hayata yön veriyor. Bu dönemde fıkıh alanı genişlemiş ve fıkıh meclisleri oluşmaya başlamıştı. Hoca ve bölge farklılıklarından dolayı ekoller ortaya çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ve Tabiun döneminde iki fıkıh merkezi ön plandaydı. Bunlardan birincisi Hicazlar, diğeri ise Iraklar. Hicazlar daha çok sahabe görüşüne ve hadislerle fetva verdikleri için ehli hadis ve ehli eser gibi isimleri almışlardır. Iraklılar ise daha çok içtihat ile fetva verdikleri için Ehli Rey ismini alacaklar. Hicazlara baktığımız zaman arkadaşlar zorunlu olmadıkça Rey'e başvurmuyorlar. Hicaz ekolü dini materyale yeterince sahip olduğu için içtihata yönelmiyorlar. Fakat Irak'ta öyle mi? Hayır. Iraklılar ise çok fazla etkileşimin olduğu, farklı kültürlerin, farklı dinlerin bir arada yaşadığı bir bölge. Yeni durumlar geldiğinde naslarda bulunmadığı için rey ve içtihata yöneliyorlar. Nasların akıl ile anlaşılabilirliğine de vurgu yapmışlar. Arkadaşlar o zaman hadis ekolü Hicaz'da, Rey ekolü ise Irak'ta, Kufe'de gerçekleşiyor. Peki bunların sebepleri ne? Hicaz bölgesinde hadisler ve sahabe fetvalarına kolaylıkla ulaşılabiliyor. Ama Kufe'de öyle değil. Hicaz bölgesine nazaran bu imkan kısıtlı ve Kufeli hukukçular nasların illetlerini tespit ederek genel kurallara ulaşmaya çalışıyorlar. Bu dönemde ayrıca siyasal karışıklıklardan dolayı bazı gruplar kendi çıkarlarına göre hadis uydurmaya başlıyor. Bunun üzerine Kufe ekolü hadislerin rivayeti konusunda çok titiz davranıyor. Hicaz bölgesinde karşılaşılan problemlerin çoğu arkadaşlar Peygamber Efendimiz döneminde de ortaya çıktı ya da sahabe döneminde de ortaya çıktı. O zaman Hicaz bölgesinde yaşayan insanlar ne yapacak? Ya gidip hadislere başvuracak ya da sahabe icmasının mevcut olduğu konulara bakacak ve bunlara göre bir hüküm verecek. Ama Kufe'de öyle bir durum yok. Coğrafyada çeşitli insanlar, çeşitli kültürler, çeşitli dinlerden insanlar var. Ve bu insanların problemleri Hicaz bölgesine göre daha karmaşık ve bu durum Iraklı hukukçular da rey metoduna sevk ediyor arkadaşlar. Irak ve Hicaz ekollerinin temsilcilerine baktığımızda Abdullah bin Mesud ismini Kufe ekolünde yani Irak ekolünde görüyoruz. Rey ekolünde görüyoruz. Hicaz ekolünde ise Abdullah bin Ömer ismini görüyoruz arkadaşlar. Tabiun döneminin hukuk kaynaklarına baktığımızda da kitabı, sünneti, sahabenin istişare sonucunda aldığı kararlar yani sahabe icmasını Ve içtihadı kaynak olarak kabul ediyor. Bir de sahabenin ihtilaflarını. Tabiun döneminin genel özelliklerine baktığımızda mezheplerin çekirdeğini oluşturuyor. Çünkü tabiun neslinin alimleri sahabenin gittikleri yerde yetiştirmiş olduğu kişiler. Peygamber Efendimizin vefatından bir buçuk asır sonra birçok ilim adamı var ve bu dönemde yoğun çalışmalar sarf ediyorlar. Ve bunun sonucunda da arkadaşlar büyük bir fıkıh mirası oluşuyor. Bu dönemin önde gelen isimlerine baktığımızda İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi ve İmam Malik'i görüyoruz. Evet arkadaşlar, fıkhın altın çağı dediğimiz müçtehit imamlar dönemine baktığımızda dört mezhep imamların dönemi diyeceğiz. Bu dönemde Abbasiler döneminde gerçekleşmiştir. Yani Hicri ikinci asrın başlarından Hicri dördüncü asrın ortalarına kadar geçen bir süreç. Ayrıca bu dönemde ilk fıkıh eserleri tedvin edilmeye başlandığı için tedvin dönemi de diyebiliriz. Peki bu dönemde fıkıh niye bu kadar gelişti? Fıkhın altın çağı niye dendi? Ona bakacak olursak. İlk sebep olarak Emevilerden sonra iktidara gelen Abbasiler dini konulara ve ilim adamlarına ilgi göstermiş ve önemsemişlerdir. Bu ilk sebep. İkinci sebebimiz ise İslam ülkesinin sınırları genişledi. Çin'e, İspanya'ya kadar dayanınca farklı din ve farklı kültürlerle karşılaşıldı. Yeni problemler ortaya çıktı. Bunun üzerine İslam hukuku çalışmaları da hızlandırılmıştır arkadaşlar. Ayrıca sahabe ve tabiun döneminden büyük bir fıkıh mirası kaldı. Buna sahip olan hukukçular da bu birikimi daha da ileriye taşıyarak sistemleşme yoluna gittiler arkadaşlar. Ve bu dönem için en önemli bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi, daha önceki dönemlerde ekollerden bahsederken bu dönemde hukuki konularda üstün yeteneklere sahip hukukçular ortaya çıkacak ve bunların etrafında mezhep adıyla hukuki yapılanmalar gerçekleşecek. Bunu detaylı bir şekilde birazdan işleyeceğiz zaten. Müçtehit imamlar döneminde hukukun kaynaklarına baktığımızda kitap, sünnet, icma, sahabenin bireysel içtihadı ya da sahabenin ihtilafları kaynak olarak değerlendirilmiştir. Bunun haricinde rey içtihadı da sistemleştirilerek kıyas, istihsan, istislah gibi deliller ortaya çıkmıştır. Bu dönemin temel özelliklerine baktığımızda bu dönem önceki dönemlerden biraz farklılık arz ediyor. Niye? Çünkü önceki dönemlerde ana eğilimler üzerinde ekolleşme vardı. Hicaz ekolü, Rey ekolü falan diyorduk. Hani kimisi hadis üzerine yoğunlaşıyordu, kimisi ise içtihat üzerine yoğunlaşıyordu. Ama bu dönemde şahıs merkezli yeni bir hukuki yapılanma gerçekleşiyor. Bu yapılanmalara da mezhep ismi veriyorduk. Kişilerin etrafında birleşiliyordu ve bu kişilerin görüşleri çerçevesinde şekilleniyordu. Fıkıh usulü tedvininde bu dönemde başlandı dedik ve bize ulaşan ilk usul kitabı da İmam Şafii'nin Er Risale eseridir arkadaşlar. Sahabe döneminde farazi içtihada yer verilmemiş demiştik ama bu dönemde Mesela Hanefi ekolü sistemleşme amacıyla farazi, yani daha gerçekleşmemiş meselelerde değerlendirmişler, hüküm vermişlerdir. Peki İslam hukukçuları niye ihtilaf yaşıyor? Onlara bakacak olursak ilk sebebimiz tabii ki nas metinlerinin farklı şekilde anlaşılması ve bunun sonucunda da farklı hükümler verilmesidir. İkinci olarak daha önce demiştik, farklı gruplar kendi çıkarları için hadis uydurma rivayetine başlamışlardı. Ve mezhepler de bu hadisleri incelerken farklı farklı metotlar geliştirdi. Kiminin hadis kabul ettiğine kimisi şüpheli bir şekilde yaklaştı ve delil olarak kabul etmedi. Bundan dolayı farklı hükümler ortaya çıktı. Aynı zamanda usul dersimizde fer'i delillerde sahabe kavli ya da yöntemlerde kıyas, istihsan gibi olaylara değinmiştik. Bunlar hangi mezhebe göre delil kabul ediliyor, hangisine göre delil kabul edilmiyor? Burada da farklılaşmalar yaşayacağız ve, ve farklı sonuçlara ilerleyeceğiz arkadaşlar. İslam hukukçularının bulunduğu siyasi ve coğrafi durumda farklı hüküm vermelerine sebep olmuştur. Ve son olarak da tabii ki siyasi yönelim farklılıkları da içtihat üzerinde etkisi olmuştur arkadaşlar. İslam hukuk ekollerine baktığımızda iki ana başlıkta değerlendireceğiz. Sünni olan ve sünni olmayan şeklinde ayıracağız. Sünni olmayanlar da haricilerin günümüze gelen mezhebi İbazi mezhebini değerlendireceğiz. Şia'da ise Zeydi, Caferi, İsmaili gibi mezhepleri değerlendireceğiz. Sünni kolunda ise tekrar ikiye ayıracağım. Günümüze gelen, yaşayan ve yaşamayan olmak üzere ikiye ayıracağız. Yaşamayanları ismen bilmemiz gerekiyor. İsmen duymuş olalım. Evzai, Sevri, Taberi ve Leysi. Bunları isim olarak duysak yeterlidir. Yaşayan kollara geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapalım. Zahirilik ekolünde ise nasların zahiriyle amel edilebileceğini savunmuşlardır ve bu ekolün kurucusu İsfehani'dir arkadaşlar. Bir de nerede yayıldığını bilirsek, Endülüs'te yayıldığını bilirsek bizim için yeterli bilgidir. O zaman yaşayan Sünni ekollerden ilk olarak Hanefi ekolüne geldiğimizde kurucusu kim? İmam-ı Azam adıyla bilinen, asıl adı da Ebu Hanife Numan bin Sabit olan kişidir arkadaşlar. İmam-ı Azam Rey ekolüyle bilinen Küfe'nin önde gelen hukukçularından bir tanesidir. İmam-ı Azam'ın kimisi Tabiun döneminden, kimisi ise Tebeüt Tabiun'dan olduğunu söylemişlerdir. Ebu Hanife ilim hayatına ilk başta kelami problemlerle, kelami meselelerle ilgilenmiş fakat sonradan fıkha yönelmiştir. Ve fıkha yöneldikten sonra Hammad bin Ebi Süleyman'ın derslerine devam etmiştir. Hammad bin Ebi Süleyman'a baktığımızda Abdullah bin Mesud'un öğrencisi olduğunu, Küfe ekolünden olduğunu biliyoruz. O yüzden Ebu Hanife'nin ilim silsilesi Abdullah bin Mesud'a ve Hazreti Ali'ye dayanmaktadır arkadaşlar. İmam-ı Azam'ın eserlerine baktığımızda Fıkhül Ekber, Fıkhül Ebsat ve El Vasiye isimli eserlerini görüyoruz. Ebu Hanife kitap, sünnet, sahabe icması ve sahabenin bireysel içtihatlarını, Kıyası, istihsanı kaynak olarak kabul etmiş ve kıyas ve istihsan çerçevesinde rey metotlarını etkili bir şekilde de kullanmıştır. Burada bir parantez açmak gerekirse İmam-ı Azam ahad hadisleri kabulünde titiz davranmış ve bu titizlikten dolayı kimilerince eleştiriye tabi tutulmuştur. Ebu Hanife'nin iki tane öğrencisini, İmam-ı Azam'ın iki öğrencisini Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'i bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu kişiler mezhebin yapılanması için oldukça önemlidir. Ebu Hanife ve Ebu Yusuf için Şeyhayn tabirini kullanırız. Ebu Yusuf ve Muhammed için de İmameyn, Sahihayn ismini kullanırız. Ebu Hanife ile İmam Muhammed için de Tarafeyn ismini kullanıyoruz arkadaşlar. Ebu Yusuf Harun Reşit zamanında Kadil Kudatlık yani baş kadılık görevine getirilmiştir. Ve bu dönemden sonra Abbasilerde ve Osmanlı zamanında resmi mezhep kabul edilmiştir. Arkadaşlar Ö S Y M Ebu Yusuf hakkında bu soruyu iki kez sormuştur. Ebu Yusuf Kadil Kudatlık yaptığı süre boyunca mezhebin sistemleşmesini ve mezhebin geniş coğrafyalara yayılmasına en büyük katkıyı sağlamıştır. İmam Muhammed Eşşeybani'ye baktığımızda ise Hanefi fıkhının tedvininde önemli rol oynadığını görüyoruz. Hanefi mezhebi nerede yayılmıştır? Türk coğrafyasında ve Türkler aracılığıyla Müslümanlaşan bölgelerde Hanefi mezhebi yaygındır. Türkiye, Balkanlar, Azerbaycan ve Kafkasya, Orta Asya, Pakistan, Hindistan, Çin'de mensupları vardır arkadaşlar. Son olarak Hanefi mezhebinde dört metin, Mutun Erba dediğimiz dört metine bakacak olursak Abdullah bin Mavsili'nin El-Muhtar, El-İhtiyar adlı eseri, El-Mahbubi'nin El-Vikaye adlı eseri, İbn-i Saat'in Mecmaül Bahreyn adlı eseri ve Hafızüddin Nesefi'nin Kenzut Dakaik adlı eseri Mutun Erba'yı oluşturur. Malikilik ekolüne baktığımızda Malikilik ekolünde kurucusu kim? İmam Malik. Asıl adı Malik bin Enes el-Esbahi etrafında şekillendi arkadaşlar bu mezhep. İmam Malik'in hocasına baktığımızda da İbn Şihab ez-Zühri. İbn Şihab ez-Zühri ismi bana bir yerden tanıdık geliyor. Hadis dersinden bu ismi gayet iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bu ismi hatırlayamıyorsak hadis dersinde bir eksiğimiz vardı. İmam Malik Medine'de doğmuş. Hac ibadeti hariç ömrü boyunca Medine'den ayrılmamış ve Medine'de vefat etmiş. İmam Malik içtihatlarında kitap ve sünnete dayanıyor. Burası önemli. Fakat ahad hadis ile Medine ehlinin ameli arasında bir zıtlık görürse Medine halkının uygulamalarını tercih ediyor. O yüzden bir soruda Medine halkının uygulamalarından bahsediyorsa cevabımız yüzde doksan dokuz Maliki mezhebidir, İmam Malik'tir. Arkadaşlar İmam Malik'in eseri hakkında bilgi vermek gerekirse İmam Malik'in eseri Muvatta İslam hukuku açısından oldukça önemli bir eser. Çünkü bu eser fıkıh ve hadis alanında tedvin edilen ilk kitaptır. Maliki mezhebinin yayıldığı coğrafyaya baktığımızda ise önce Hicaz ve Kuzey Afrika ülkelerinde yayılmışken sonradan günümüzde Kuzey Afrika ülkelerinde yaygın, Fakat Hicaz bölgesinde Malikilik mezhebi yaygın değildir arkadaşlar. Ravileri de Eşşeybani ve Yahya bin Yahya el-Leysi'dir. Üçüncü olarak Şafii mezhebine baktığımızda Şafii ekolünün kurucusu İmam Muhammed bin İdris Eş-Şafii'dir. Arkadaşlar İmam Malik'ten ders almış ve Muvatta'yı da okumuştur. Mekke'de, Medine'de ve Irak'ta bak üç tane farklı fıkıh bölgesinde bulunmuş ve İmam Muhammed'den, Ebu Hanife'nin öğrencisi İmam Muhammed'den de ders almış. Oralarda hem Hicaz hem de Irak ekolünün görüşlerini yakinen öğrenme fırsatı olmuştur. İmam Şafii bundan sonra kendine has bir metot ve hukuk anlayışı geliştirerek sonra da Mısır'a yerleşmiş ve eserlerini düzenlemiştir. İmam Şafii'nin Irak'tayken benimsediği bazı görüşleri değiştirdiğini görüyoruz. Şafii'nin Irak'taki görüşlerine, eski görüşlerine mezhebi kadim, Mısır'daki görüşlerine ise mezhebi cedid deniliyor. Mesela meşhur eseri Er-Risale. Irak'ta yazmış olduğu bir eser ama Mısır'a geldiğinde de tekrar düzenliyor bu eseri. Şafii mezhebi mürsel hadisi kabul etmemiştir. Rey metodunu kıyasla sınırlandırmış, istihsanı vesaire bu tarzla yapılan içtihatları reddetmiş arkadaşlar. Medinelilerin ameli gibi delilleri de kaynak olarak kabul etmediğini görüyoruz. Bir de ahat hadisle ilgili bir şey diyelim. Ahat hadisin isnadı, zinciri güvenilirse delil olarak kabul ediyor. İmam Malik ne yapıyordu? Medine halkının uygulamasına ters düşüyorsa ahat hadisi delil olarak kabul etmiyordu. Ancak ahat hadis Medine halkının uygulamasına paralel düşerse ancak o zaman kabul ediyordu. Ama İmam Şafii farklı bir şekilde değerlendirmiş ve isnat zinciri kuvvetliyse, güvenilirse delil olarak kabul etmiştir. Şafii mezhebinde öne çıkan isimlere baktığımızda ise Şafii fıkhını sistemleştiren, büyük katkıları olan ve hatta küçük Şafii olarak anılan kişi kimdir? İbni Süreyç diyoruz. İmam Gazali ve hocası Cüveyni'nin de Şafii mezhebine önemli katkıları olmuştur arkadaşlar. Ee, bir de Nevevi'nin Minhaç adlı eseri de Şafii fıkhı için önemli arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. En son yaygın olduğu bölgeye baktığımızda ise Mısır, Suriye, Ürdün gibi ülkelerde yaygın olduğunu görüyoruz. Ülkemizde de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır arkadaşlar. Son olarak Hanbeli ekolüne baktığımızda bu ekolün temsilcisi İmam Ahmet bin Hanbel Eşşeybani'dir. Hadisçi yönü ağır basmasından dolayı bazıları Ahmet bin Hanbel'i fıkıhçı olarak kabul etmemiştir arkadaşlar. Ahmet bin Hanbel'in direkt iki tane kaynağı var. Kur'an ve sünnet. Eğer bunlarda bir şey bulamıyorsa ondan sonra sahabe icmasına bakıyor. Sahabe icmasında da yoksa ondan sonra sahabenin ihtilaf ettiği görüşlerde naslara en uygun olanı seçiyor ve görüş olarak onu benimsiyor. Eğer buraya kadar yoksa Mürsel ve ahad hadisi önceliyor. Ardından son çare olarak kıyasa başvuruyor arkadaşlar. Hanbelilik mezhebi günümüzde Suudi Arabistan'ın resmi mezhebidir. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi hakkında bir şey diyelim bir de kırk bin hadisi ihtiva ettiğini biliyoruz. Ahmet bin Hanbel'in görüşlerini El Cami adında bir müstakil eserde bir kişi topluyor. Bu kişi kimdir? Ebu Bekir El Hallal'dir arkadaşlar. Hanbeli mezhebi Sünni mezhepler içerisinde en az mensubu olan mezheptir. Vahhabilik hareketinden dolayı da mezhebin etkinliği arttığını görüyoruz. Farazi fıkıh tasvip etmiyor. Yani Hanefi fıkhına burada bir gönderme var. Gerçekleşmemiş olaylar ile ilgili fetva verilmesini doğru bulmuyor. Hanbeli mezhebinde bir de İbn-i Kudema'nın El-Muğni eseri de önemli bizim için arkadaşlar. Diğer hukuk ekollerine baktığımız zaman Sünni olmayanlara, kendine özgü hukuk kuralları olan hala mensubu bulunan Şii ve Harici çevrelerde ekoller var. Onlara baktığımızda ilk olarak Zeydi ekolüne bakalım. Zeydi ekolü Şiiler içerisinde Sünniliğe en yakın mezheptir, ekoldür. İmam olarak Zeyd bin Ali'yi kabul ediyorlar. El Mecmu adlı hadis ve fıkıh kitabı günümüze ulaşmıştır. Zeydiler yoğun olarak nerede yaşıyor arkadaşlar? Yemen'de yaşamaktadırlar. Yemen'in resmi mezhebi Zeydiliktir. İkinci olarak Caferilik ekolüne baktığımız zaman Şiilerin en kalabalık grubunu oluşturan mezhep ekolü arkadaşlar. İmametin Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın soyundan gelen on iki imamın hakkı olduğunu savunuyorlar. Ekol altıncı İmam Cafer es-Sadık'a da nispet ediliyor arkadaşlar. Caferilerin hukuki kaynaklarına baktığımızda kitap, sünnet ve icma olduğunu görüyoruz. Ama sünnetin içerisinde on iki imamın sözlerini de dahil ettiğini unutmayalım. Caferilere göre ise icma farklı bir şekilde değerlendirmişler. Masum imamların görüşleri üzerinde ittifak etmektir. İçtihat kapısının daima açık olduğunu savunmuşlar ve bundan dolayı kıyası kaynak olarak kabul etmemiş arkadaşlar. Çünkü bunların masum imamları var. Bir sıkıntı olduğunda onlar zaten içtihatla söyleyecek diyorlar. Muta nikah yani süreli nikah da bunlar için caizdir. Abdestte ayakların yıkanması farz değil, meshedilmesi farz. Bunu da unutmayalım. Caferi ekolü Şii gruplar içerisinde en çok mensubu olan ekoldür. İran'ın resmi mezhebi o zaman nedir? Caferiliktir arkadaşlar. Burada da Musa Kazım'ın El Halal vel Haram eseri de önemli olduğunu söyleyelim. Son olarak İsmaili ekolüne baktığımızda Batıniye adıyla da anıldığını biliyoruz. Bu ekolün hukuki görüşlerini Kadı Ebu Hanife En-Numan derlemiştir arkadaşlar. Günümüzde İsmaililer Doğu ve Batı İsmaililer olmak üzere ikiye ayrılmış arkadaşlar. Son olarak da İbazi ekolüne bakalım. Sünnilere en yakın harici kol da İbazi ekolüdür arkadaşlar. Harici gruplar içerisinde en mutedil ekoldür. Abdullah bin İbaz'a nispet edilen bu ekolde hukuki kaynak olarak kitap, sünnet, imamların içtihadı, mürsel, maslahat. Ve yine bunlar da İbaziler de kıyası delil olarak kabul etmiyorlar arkadaşlar. En yoğun oldukları bölge Umman'dır. Güney Arabistan'da da yaygın olduğunu biliyoruz. Müçtehit imamlar döneminde bu şekilde bitirdik. Sonra mezhep merkezli taklit dönemine geçiyoruz. Bu dönem Hicri dördüncü asrın ortalarından başlıyor. Daha on dokuzuncu yüzyıla kadar geçen süreçtir. Delilini bilmeksizin bir başkasının görüşüyle amel etmek anlamına gelen taklit, içtihat yeterliliği olmayan kişilerin bazı müçtehitlerin görüşlerine uymasını kastediyor. Bu dönemde yetişen fıkıh alimleri, arkadaşlar bu dönemde yetişen fıkıh alimleri hocalarının görüşlerini sistemleştirme çalışmaları sonucunda mezhep yapılanması ve yaygınlaşmasını sağlamıştır. Fakat bu dönemde mezhep taraftarlığı ve taassubu da öne çıkmış bu yüzden. Dönemin özelliklerine baktığımız zaman taklit anlayışı hakimdir. Mezhep doktrini niteliğindeki muhtasar eserler, yani bir mezhebe dair özet bilgiler kitabı diyelim. Muhtasar eser, özet bilgiler kitabı arkadaşlar bu dönemde oldukça yaygın kullanılmıştır. Ve buradan sonra son dönemimiz kanunlaştırma hareketlerinin yaşandığı yeni dönem. Bu dönemi aynı zamanda canlanma, uyanış dönemi de diyebiliriz. Bu dönem ne zaman başlıyor? bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Mecelle'nin hazırlanışı ile başlanıyor. Bu döneme ayrıca uyanış ve canlanma dönemi de diyoruz. Mecelle Hanefi mezhebine bağlı kalınarak hazırlanıyor. Mecelle'nin ardından bin dokuz yüz on yedi yılında yürürlüğe giren Hukuki Aile Kararnamesi de hazırlanmış arkadaşlar. Mecelle Hanefi mezhebine bağlı kalınarak hazırlanırken, aile kararnamesi hazırlanırken diğer mezheplerin görüşlerine de değinilmiştir, faydalanılmıştır arkadaşlar. Ülkemizde Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesiyle mecelle yürürlükten kaldırılıyor. Arkadaşlar mecelle kaç maddeden oluşuyor? bin sekiz yüz elli bir maddeden oluşuyor. Kanunlaşma hareketinin de ilk örneğidir. Bunları da dedikten sonra fıkıh tarihi dersimizi burada bitiriyoruz.